Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan Flower Show'dan sesleniyoruz ve Ekoplas firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Ali Çetin ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba Ayşe Hanım.
Ali Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Gerçekten CNR deyince, buradaki Flower Show deyince gerçekten muhteşem bir şov geliyor aklımıza. Burada bütün güzellikleri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Burada Ankara firması olarak bizlerle buluştunuz. İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ekoplas olarak fuara katılmamızda birçok amaç var tabii ki. Acaba diyoruz bu amaçlara ulaşılabildi mi?
Amaçlarımıza ulaştık. Ürünlerimiz epey talep gördü. Zaten çözüme yönelik çevre dostu ürünler üretiyoruz. Büyük firmalara çalışıyoruz. Büyük işler yapıyoruz. Ürünlerimiz çok ilgi gördü. Şu an gayet iyi gidiyor.
Memnunuz, yönetime duyurulur diyoruz.
Evet. Evet.
Fuarların büyüyerek daim olmasını diliyoruz hep birlikte.
İnşallah.
Ekoplas çevre dostu peyzaj ve mimari ürünler olarak bizlerle buluştuğunuz fuarda Ankara'da oldukça büyük bir arazide, yani ya da fabrika mı desek daha doğru olur, imalat yeri mi desek doğru olur.
Evet. Evet.
Yerimiz var, Ankara firmasıyız. Kaç kişi istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Çalışan sayımız 20.
20.
4 tane peyzaj mimarımız var. Ürünlerimizin tasarımları, üretimi komple bize ait. Biz kendimiz üretiyoruz. Çözüme yönelik ürünler üretiyoruz. Dikey bahçe sistemleri, çim otopark sistemleri. Türkiye'nin büyük projelerinde varız.
Süper, yani çok çok yeni bir firma, henüz 2 yıllık bir firma ama zannediyorum bu bebek biraz hızlı koşacak.
Evet. Evet.
İnşallah bu hızla dünya da vardır. Dünya deyince ihracata yönelik çalışmalar neler?
Yurt dışında projelerimiz var. Irak, Azerbaycan, Libya, Lübnan. Buralara ürün satıyoruz. Orada ürünleri yapan uygulama firmalarımız var. 2014'te inşallah bunu daha da geliştireceğiz.
Peki efendim, ürün yelpazenizin ne kadar arkasındasınız diyelim o zaman?
Şu anda bizim ürünlerimiz tamamıyla çözüme yönelik ürünler. İşte dikey bahçe sistemlerimiz, çim otopark sistemlerimiz. Şu anda Ar-Ge'si devam eden seri üretime geçeceğimiz çatı bahçeleri ürünleri var. Yağmur suyu yönetim sistemleri var. İnşallah 2014'te yaklaşık 14-15 kalem direkt çözüme yönelik ürünlerimiz olacak.
Süper. Buradan anlıyorum ki sevgili konuklarımızın sonuna kadar arkasındasınız ve müşteri memnuniyeti sanıyorum en ön planda eğer Ekoplas'a başvurmuşsak.
Kesinlikle.
Buradaki plastik ve sonrasında sizinle tabii ki vurguladığınız gibi bu muhteşem dekor bizlerle buluşuyor. Buradan görünmeyen kahramanlara, çalışan tüm personele de emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Çünkü bu iş gerçekten bir emek işi, ekip işi. Peki efendim, bu doğrultuda hedefler de büyük olmalı diye düşünüyoruz. Hedefler neler diye soruyoruz o zaman.
Daha farklı kategorilerde daha farklı çözümlere hitap eden yeni ürünler üretmek için şu an zaten var gücümüzle çalışıyoruz.
Peki efendim burada öncelikle Ankara tabii ki ama sonrasında tüm Türkiye, hatta biraz evvel vurguladığınız gibi tüm dünyada var olma hedefindeyiz. Birçok ülkeyle de ihracat gerçekleşiyor. Peki bunlara nasıl bir başvuru gerçekleşiyor? Sizler bizlerin adresine gelip öneriler mi getiriyorsunuz dekorasyonla ilgili?
Daha çok proje bazlı çalışıyoruz. Yurt dışı projeleri takip ediyoruz. Onları çözümlerle gidiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz yurt dışı.
Yani bir anlamda çözüm ortaklığımızı da üstleniyorsunuz.
Çözüm ortaklığımız var. Evet.
Bunun için de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Ekibinizle birlikte nice başarılı 2 yıllar, 12 yıllar, 22 yıllar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR'dan, Flower Show'dan, Ekoplas'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.